Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. İzmir programını değerlendirmeye çalışacağım. Hemen yedili plase ayağıyla tahminlerime başlıyorum. Birinci koşu saat üçte start verilecek. üç yaşlı İngilizlerin bin dört yüz metre kum pistteki yarışında favorim dört numaralı Honey Paradise. Bir Rampoldi temsilcisi, performans olarak bana göre rakiplerinden daha iyi performanslar göstermiş bir isim. Normal şartlarda net banko diyecektim ama bir çekincem var. O da koşunun gidişatı. Burada altı numaralı Mahakale'nin de koşuyu önlerde kabullenebilecek olmasından dolayı e, acaba temponun yükselmesinden olumsuz etkilenebilir mi diye düşünerekten bir tane rakip önereceğim. iki numaralı Great Hunter Özcan Yıldırım'la öndeki çekişmelerden istifade edip yarışı ortalarda takip edip sonlarda ağırlık koyup o da kazanabilir. İki isim arasında e, geçmesini beklediğim bir koşu. E, yedili plasenin ilk ayağı. Sözün özü e, dört ve iki buraya yetecektir, hatta artabilir. İkinci koşu handikap on beş mücadele, dört yukarı İngilizlerin bin altı yüz metre kum pistteki yarışı. Burada net bir favorim var. dokuz numaralı Grand Sun. Gerek uygun kilosu, gerek bu tarz mesafelere, kısa orta mesafelerde daha etkili performanslar göstermesi, gerekse de e, yavaş yavaş eski günlerine dönüyor havasını vermesiyle e, benim çok net favorim. elli bir buçuk kilo, kilo uygun, yukarıya göre avantajı var. E, son yarışında biraz uzun mesafeden etkilendi. Ondan önceki yarışında gayet güzel kazandı. E, yine kazanması en normal sonuçtur. E, yani çok küçük misli oyunlarda denenebilir. Ancak sağlam kuponlarda ben bu ayağı ve bundan sonraki ayağı biraz daha kalabalık tutacağım. Yerim var. Oyunum yaklaşık seksen dört lira civarında. Burada rakip arayanlar üç numaralı MasterChef önlerde kabulleneceği koşuda formuyla en ciddi rakiptir. beş numaralı Gospodin benim çok beğendiğim bir isim ama bir türlü o da gücünü sahaya yansıtamadı. Mustafa Çiçek'le koşacağım derse mutlaka etkili olacaktır. yedi numaralı Kuponlusu zaman zaman ters yarışlara imza atabilen bir isim. elli dört buçuk kilo Gökhan Gökçe. Sonrasında sekiz numaralı Himbo son yarışıyla kıpırdadı. Yine kilo avantajı var yukarıya göre. dört numaralı mister Tek'in son yarışları hayal kırıklığı olsa da Victory Gallop, e, Princess Funda güçlü bir orijini var. Yazılması gerekiyor at yazdığımız zaman. Ve her ne kadar çimci olduğunu düşünsem de, çim ve sentetiği biraz daha iyi olduğunu düşünsem de e, kalibresi bunlardan aşağı bir isim değil. E, altı numaralı Santorini diyeceğim. E, toparlayacak olursam dokuz rakiplerinden önde üç, beş, yedi, sekiz, dört ve altı rakip olabilecek isimlerdir.
Beşli ganyan ayağına geldim. Altının ikinci ayağı. Handikap on yedi yarış dört yukarı Araplar iki bin metre kum pistte mücadele edecekler. yedi numaralı Ortaylı çıktığı gibi bitirebilir. Yarışı önde kabullenecek. Uzun Mehmet de onun arkasına yatacaktır. Bu iki isim rakiplerinden bir adım önde. Uzun Mehmet de son derece formda bir isim. Düzlükte Ortaylı'yı atlayıp kazanmak isteyecektir. Ee, erken mücadeleye girişirse bu iki isim. üç numaralı Başparmak koşunun bana göre sürprizini yapmaya en yakın isimdir. sekiz numaralı Güneş Kral bir diğer koşudaki cazip isim. Uygun kilosu ve yükselen formuyla. Bu isimlerden sonra bir numaralı Holigan her yarışında başarılı. Ee, Kaysbert yavrusu, potansiyelini konuşmamıza bile gerek yok. iki numaralı Son Parıltı, Bilgin Tekkale orijinli Muhammed Bilgin'le start alıyor. Yine etkili olabilecek bir isim. Ve son olarak koştuğu yarışlar performansının çok altında ama gücünü, kalitesini, klasını tartışmayacağım bir at. dört numaralı O bir Reis son olarak önereceğim isimdir. Altılı Ganyan'ın ilk, ilk iki ayağını bu şekilde yorumladıktan sonra hemen dörtlü ganyan ayağına geçiyorum. Günün de üçüncü ayağı. Handikap on dört yarış dört yaşlı Araplar bin iki yüz metre kum pistte mücadele edecekler. Burada net favorim dört numaralı Ruze. Alperen Oluk'la start alacak. Vasat yarışlarından sonraki son üçüncülüğü bana göre bu grupta kazanmaya yeterli. Çok net favorim. Rakip arayanlara ise bir isim önereceğim. bir numaralı Canova Kaysbert temsilcisi. Son yarışlarını bir elli üç içerisinde koşar, koşarken gayet etkili performanslar sergiledi. Özcan Yıldırım avantajı var. dört bir bu koşu için e, bana göre normal şartlarda yeterli olması lazım deyip geldim üçlü ganyan ayağına. Günün de beşinci koşusu şartlı beş mücadele dört ve yukarı İngilizler bin dört yüz metre kum pistte mücadele edecek. Şimdi arkadaşlar herkesin de, daha doğrusu beni takip eden dostlarım da çok iyi bildiği gibi çok sevdiğim bir isim start alıyor. üç numaralı Maratoncu. Normal şartlarda tabii ki bu gruptan performans olarak, kalite olarak tartışmasız üstün ama yarışta da gidişat her zaman önemlidir. Burada e, gidişat olarak onu sıkıntıya sokabilecek iki numaralı Light the Stars var. Gene dört numara Grand Treasure da koşuyu önlerde kabullenebilen bir isim. Bu nedenle ben e, bir numaralı Çatalkaya ile başlıyorum. E, Mustafa Çiçek avantajıyla sonlarda gelip rakiplerini avlayabilir. Favorim ancak üç numaralı Maratoncu, e, tartışmasız e, fanatiği olduğum bir isim olduğundan dolayı e, kuponlara mutlaka yazacağım. E, ama tabii ki biz e, Fanatiklik yapmıyoruz. Neyse ona göre yorum veriyoruz. bir üç dedikten sonra sağlam kuponlarda iki numaralı Light Stars araya rağmen iyi hazırlıkları var. Kuponlarımıza yazarsak burayı da rahat bir şekilde geçeriz. beşinci ayak Maiden dişilere mahsus yarış bin dört yüz metre kum pistte gerçekleşecek. Çok klas bir isim My Secret'ın yavrusu Secret'a da Özcan Yıldırım avantajı, iki kulvardan çıkışı, güçlü orijini, iyi hazırlıklarıyla çok net favorim. Bir tane rakibi var. Yine kendisi gibi bir Mendip temsilcisi kardeşi yedi numaralı Princess Canan. O da Kadir Tokacıoğlu ile start alıyor. Bir kulvardan çıkıyor. İlk yarışındaki üçüncülüğü tatminkar. sekiz ve yedi yazarsak gayet rahat bir şekilde bu koşuyu geçebiliriz diye düşünüyorum. Koşu gidişatına da baktığım zaman e, yani kendi yarış içerisinde güzel yer tutabilirlerse e, bu ikilinin arasına at gireceğini düşünmüyorum. Muhtemelen e, iki üçe yatacaklardır. Zaten yarış bin dört yüz metre. Düzlük dönüldükten sonra da tempolarını yükselterekten aralarında birincilik mücadelesine e, başlayacaklardır diye düşünüyorum. Dedikten sonra satış koşusu dört yukarı Araplar bin dört yüz metre kum pist, son ayağa geldik. Şimdi arkadaşlar oyun seksen dört lira, burası, burayı tek geçince e, bir banko önerim var. E, ama yıkmak isteyene de rakibini söyleyeceğim. Ben tek atacağım kuponuma, tek geçeceğim. altı numaralı Asteroid'den bahsediyorum. Turbo Belkıs çok çok güçlü bir orijin. Hem baba hem anne. Nevzat Avcı ile start alıyor. Biraz istikrarsız olsa da ben son dördüncülüğünü çok beğendim. Hatta bir önceki beşinciliği de buraya yetecek seviyede. Son koşusunda baktığımız zaman Kral Çeko'yu kolay geçmişti. Ee, Yiğit Oğlum gibi Kaysbertlerin önemli, önemli demeyelim de e, bu gruplarda etkili olan e, temsilcilerinden biriyle e, güzel bir mücadele hemen arkasında, bir buçuk iki boy arkasında bitirmişti. E, ben o yarışını beğendim. E, açıkçası bu grupta bana göre kazanması doğal sonuç e, Asteroid'in. Kuponunuza tek geçebilirsiniz. E, seksen dört lira oluyor. Rakip olur, rakip arıyoruz. Kimi yazabiliriz rakip olarak derseniz de yani son yarışında yavaş yavaş toparlanmaya başladığını gösteren üç numaralı Yol Kıran'ı dileyen rakip olarak değerlendirebilir. E, tahminlerim bu şekilde. E, kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hepinize bol şanslar.